Ömer iyi çocuktu ama fena bir kusuru vardı. İnsanlara fazla güveniyordu. Sırf seviyor diye onları tanıdığını sanıyordu. Eğer geriye dönüp söyleyebilsem söylerdim. Ömer derdim. Her ihanet sevgiyle başlar. Sevecek olan yine sever, vuracak olan yine vurur. Böyle videoların devamı için desteklerine ne kadar ihtiyacım olduğunu tahmin bile edemezsin. Hazırsan Ezel neden Ömer'i öldürdü bunu konuşalım. Bir zamanlar Ömer isimli kendi halinde yaşayan genç bir adam varmış. Ömer'in çocukluktan kardeş olarak bildiği Cengiz'i, abisi olarak gördüğü Kerpeten Ali abisi ve gönlünü, lokmasını paylaştığı Eyşan'ı varmış. Hayattan da çok bir şey istemez, gündüzleri Ali abisinin tamirhanesinde araba tamir edip 3-5 kuruş kazanır, akşam da Cengiz ve Eyşan ile vakit geçirirmiş. Günler böyle geçe dursun, Ömer için askerlik vakti gelmiş çatmış ve Ömer vatani görevini tamamlamaya gitmiş. Ama kader Ömer için ağlarını örmüş bir defa. Ömer askerdeyken Eyşan'ın iblis babası yakışıklı Serdar çıkıvermiş ortaya. Yakışıklı Serdar insanları kandırmayı pek severmiş. Şöyle bir insanları süzer, sonra onlara ne duymak isterse o kelimeleri söylermiş. Kendisine de dolandırıcılar kralı der, bununla iftihar edermiş. Önce tatlı sözlerle Eyşan'ın kanına girmiş. Sonra da kardeşin hastalığı ile zehirlemiş. Babacığının minik kelebeği Eyşan'ı kardeşinin hastalığı ile, her şeyi kazanmak isteyen Cengiz'i para ve Eyşan ile, babasına sözü olan Ali abisini de sadece para ile kandırmış. Günler sonra her şeyden habersiz vatani görevini tamamlayıp baba ocağına dönen Ömer, ailem dediği canavarların oltasına takılmış. Bu canavarlar Ömer'i kurban edeceklerinden pişman olmak yerine hayal kurmuşlar. Ömer de ayak uydurmuş bu hayal alemine ve Eyşan'a evlenme teklif etmiş. Eyşan kabul etmiş Ömer'in teklifini son kez mutlu olacağını bilerek ve Ömer hayatının en mutlu gününü yaşamış bilmeyerek. Ömer sabah Eyşan'ın kollarında uyanacağını sanarken polisler basmış kaldığı odayı. Cinayet ve soygun suçunu üzerine yıkmış ailem dediği canavarlar. Sonra Ömer hapse girmiş ama bir daha hiç çıkamamış. Hapishanede gardiyanların ve diğer mahkumların yaşattığı işkenceler şöyle dursun, bir de tehdit etmiş bu canavarlar, birisine söylersen aileni öldürürüz diye. Ömer niye niye diye yakarıp durmuş hücresinde. Sonra bir gün bir adam Ramiz Karaeski duymuş bu yakarışları. Ben seni iyi ederim yeğen. Ama söyle bana niye diye neden sorarsın? Sen sebepleri öğrenmek istemiyorsun. Sen öyle haklı sebepler sunsunlar ki sana o canavarları bile affet demiş.
Ramiz dayısı bir marangozun tahtaya şekil verir gibi ne biliyorsa öğretmiş Ömer'e. Bir gün hapishanede büyük bir isyan çıkmış ki ortalık savaş alanı. O hengamede daha önce Ömer'e eziyet eden gardiyanlar yüzünü kesmiş Ömer'in. Öldü diye bırakmışlar Ömer'i. Ama Ömer o gün de ölmemiş. Ramiz dayısı yine el açmış Ömer'e. Önce çehresi değişmiş, sonra da sesi. Yeni bir yüz, yeni bir ses, yeni bir huy. Ramiz Karaeski bir kahraman yaratmış elleriyle ve ona Ezel demiş. Hikayenin başlangıcında demiştik ya, Ömer iyi çocuktu ama fena bir kusuru vardı diye. Ömer iyi çocuktu ama fena bir kusuru varmış. Biraz yufka yürekliymiş. Hesap yaparmış ama iş ödetmeye gelince orada sorun yaşarmış. Onca yaşadığı acıya rağmen, sevdiklerini kaybetmesine rağmen, hayatı ve geleceği ellerinden alınmasına rağmen düşmanlarına hep merhamet ile yaklaşmış. Ta ki o talihsiz güne kadar. Ömer ve Ramiz dayısı bir banka oturup 2 dakika sohbet etmişler.
2 dakika.
Ah, sürmez bile.
Ramiz demiş ki,
Yani ben gözlüklerimi getirmemişim. Şu şiirin sonunu okur musun bana?
Senin gibisi yok vallahi dayı. Sabahtan beri bırakmadım bu kitabı.
ben seni o hapishaneden benim için öl diye değil, ben giderken beni yolcu et diye kurtardım demiş. Prensler ancak babaları öldüğünde kral olabilirler. Oğlanlar babalarını kaybettiklerinde evin reisi olabilirler. İşte Ezel'in Ömer'i öldürme sebebi de tam olarak budur. Buraya kadar izleyip de abone olmadıysan gerçekten kalbim kırılır. Daha Ramiz, Selma ve Kenan incelemesi gelecek. Ezel'in senaryosu birçok farklı film ve kitaptan alıntılar barındırıyor. Ama benim en çok gözüme çarpan esintiler Monte Cristo Kontu ve Hamlet'ten alınma hikaye örgüsü. Senaristler gerçekten mükemmel bir iş çıkartmışlar. Ezel'in en büyük kusuru iyi bir ailede yetişmiş olması. Gerçek dünyayı tanıyamayacak kadar iyi bir ailede yetişince savunmasız kalmış. Bunun dışında insanları kurtarma konusunda kendisini sorumlu hisseden bir yapısı var. İnsanlar hata yapar ve Ömer affeder hissiyatı onu kurban rolüne sürüklüyor. Ali karakteri ise önce yapıp sonra pişman olan insanlardan. Tamamen cehaletinden işleri batırıyor. Eyşan ve Cengiz hayatta hep kısa çöpü çeken talihsiz karakterler. Bu talihsizlik onları hep karanlık yollara sürüklüyor ve istese de değişemiyorlar. Eyşan Ömer'i gerçekten sevdi. Ona bir mektup ile tüm gerçekleri itiraf edecekti ama onu tamamen kaybetmekten korktu. Ömer'in yine de onu seveceğini, kardeşini iyi etmek için daha da çok çalışacağını hesap edemedi. Eyşan Ömer'i gerçekten sevdi. Ama daha çok onda sahip olamadığı hayatı, düzeni sevdi. Ve bunu fark ettiğinde de kardeşini bahane ederek Ömer'e ihanet etti. Hem de birçok defa. Hepsinde bahanesi kardeşiydi. Eyşan Ömer'i gerçekten çok sevdi. Ama kendisinin zehirli olduğunu hiç fark etmedi.
Yani ikinci bir şans verilse sevecek olan yine sever, vuracak olan yine vururdu. Şimdi hazırsan karakterinin burçlarına geçelim. Eyşan'dan başlayalım. Eyşan %100 terazi burcu. Terazi burçları inanılmaz uyumlu insanlardır. Siz onları eleştirirsiniz, hor görürsünüz, başlangıçta ses etmiyor, sineyi çekiyor gözüküyorlar. Ve hiç beklemediğiniz anda hiç beklemediğiniz davranışları yapıyorlar. Örneğin Ömer askere giderken hadi git diyor ama gittikten sonra kendi kendine gitme Ömer diyor sessiz bir şekilde. Ayrıca dünyanın en iyi istihbarat ajanları terazi burçlarından çıkıyor. Tabii aynı şekilde başarılı film ve tiyatro oyuncuları da genellikle terazi burcu. Bir de benim gözlemim takıntılı oluşları, eski sevgililerini unutamamaları gibi birçok detay akreplere benziyor ama akrepler kadar yoğun insanlar değiller. Ömer karakterinin yengeç ya da balık olduğunu düşünüyorum. Olayları anlamamak için ısrar edişi, kabullenemeyişi, hep sonradan aklına gelmesi, dur şunu ezeyim de pişman olsun düşüncesi su burçlarından geliyor. Peki neden akrebi dahil etmedim? Akrep kindardır ama belki üşengeçlikten, belki korkaklığından bu kadar kapsamlı intikam planlarına dahil olamaz, kendimden biliyorum. Ya hemen zarar verip ortadan kaybolur ya da hiç dahil olmaz. Cengiz karakteri %100 yay burcu. Yay burçları parayı sevmezler ama eğlenceye ve lükse aşıktır. Kumarbazların büyük bir bölümü yay burçlarından çıkar. İnanılmaz enerjik insanlardır. Sürekli kendilerinde şeytan tüyü olduğuna inanırlar. Kerpeten Ali %100 koç burcu. Asabi oluşu oğlakları andırsa da oğlaklar parayı tutmayı çok seven insanlardır ve pasif eylemde kalmayı tercih ederler. Ali ise hem çok güzel para harcıyor hem de ellerini kirletmekten çekinmeyen girişken bir karakter. Şimdi olayların psikolojik altyapılarına bakalım. Ömer'den başlayalım. Yaşadığı onca kötü olaya rağmen iyi bir ailede yetişmesinden dolayı sadece başlangıç düzeyi travma sonrası stres bozukluğu var. Eyşan'ı ilk gördüğünde yaşadığı korku ve heyecan, yüzleşmeden kaynaklı savaş ya da kaç panik durumu. Bunun dışında geleneksel bir aileden geldiği için bastırılmış duyguları yoğun yaşıyor. Örneğin mahkeme salonunda suçlamalar karşısında hakime değil babasına bakarak kendisinin suçsuz olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Aşka sevgiye olan inancı devam ediyor. Bu sebeple farklı kadınlarla farklı düzenler oluşturmaya çalışıyor. Yani onca kötü tecrübeye rağmen yine de iyi idare ediyor. Sadece ısrarla Ezel karakterinden kurtulmaya çalışması gözüme çarptı. Ama onca olay olunca o kadar da olabilir dedim. Yani sonuçta kendi yarattığı bir şey değil. Kerpeten Ali karakteri ikinci en az hasarlı kişi. Çocukken bir taşkınlık ile birisini öldürüyor ve babası onun suçunu üstleniyor. Babasının kendisinden tek ricası git oku adam ol. Ve o okumayı beceremiyor. Sonrasında da tamirhanede çırak olarak çalışıyor. Psikolojik rahatsızlıktan çok cahillik ve vicdan azabı çekiyor. Ani öfke patlamalarının sebebi de bunlardan kaynaklı. Eyşan karakteri oldukça kötü deneyimlere sahip. Babası düzenli olarak evi terk ediyor ve 2-3 hafta gibi süreler gelmiyor. Ve her seferinde rüşvet şeklinde hediyeler veriyor, yalanlar uyduruyor.
Burada terk edilme şemasından ve kusurluluk şemasından bahsedebiliriz. Babası kendisini para için tehlikeli işlere atıyor ve Eyşan sonuçlarını bile bile bu işlere giriyor. Bağımlılık şemasından da söz edebiliriz. Aynı zamanda yalan söylemeye çok alıştığı için makyavel kişilik bozukluğu da var. En kötüsü ise Cengiz. Yani neler söyleyebileceğimi bilmiyorum. Cengiz her anlamda diplerde yaşayan bir adam. Bu tip insanlar kaybedecek hiçbir şey olmayan insanlar değillerdir. Kazanmak için her şey yapacak insanlardır. Kumar ve alkol bağımlılığı var. Adrenalin bağımlılığı var ki bunun sebebi de genellikle kumar bağımlılığıdır. Makyavel kişilik bozukluğu var. Manik depresyon, haklılık şeması, kusurluluk şeması, terk edilme şeması, yüksek standartlar şeması, bağımlılık şeması benim Cengiz'e sayabildiklerim. Belki daha da vardır ama en yoğun olanlar bunlar. Bu terimlerin neler olduğunu açıklamamı istersen lütfen yorumlar kısmına yaz. Ayrıca bana Instagram adresimden ulaşıp kendin ile ilgili soruları da sorabilirsin. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Seni yanaklarından ve gözlerinden öpüyor. Sonraki videolarda görüşürüz diyorum.